Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Bereketli, sağlıklı günleriniz olsun. Ben bu bir, tak, bir takım arkadaşlar. Bir de şu. Şu Gonca'nın takımı bak şöyle Gonca yazıyor. Beş tencere. Ben bunun bir, iki, üç, üç tanesini kullanıyorum burada. Şimdi bu dördüncüsü. Ben size fikir şey, soruyorum arkadaşlar. Şöyle e, kulpu var. Tenceresi böyle. Gonca markası da. Bu da beş kiloluk olanı. Bunlar köy yerinde büyük tencere her zaman için lazım olur. Ee, reçel pekmez yapmayı olsun, süt yoğurt yapmayı olsun. Bakın arkadaşlar. Belki de beş kilodan da fazla büyük. E, ağırlığı da ağır. E, şimdi göstereyim de sizin öyle fikriniz dedim ben. Şimdi arkadaşlar bir tane ben açmadım bunları. Ta yeni açıyorum. Hepsinin kabına baktım baktım aldık biz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şöyle bir tost makinesi arkadaşlar. Yıkanabilir. E, çok kaliteli değil. Bu da Şeprader diye bir tost makinesi. Tekrar arkadaşlar. E, Hank Me Mein diye bir tak şey marka. Tabii ki bunlar duyulmuş marka değil. Onun bir tane tenceresi. İnanır mısınız? Yeni açıyorum bakıyorum ben bunlara. Orada resmini, orada başkasını alırken başka şeyini aç, açık olanını gördüm. Ben kapalı kutulardan aldım. Onun da böyle kapağı cam veya da sağlam. Tenceresi böyle arkadaşlar. yedi sekiz kilo. Bu da ne güzel kelle pişer, kelle paça, et. Hani köy yerlerinde ama bu şehir yerinde ne olur? Şehir yerinde de ne yaparsınız? Marmelatınızı yaparsınız, reçelinizi yaparsınız. Geniş geniş. Öyle diyeyim size. Fikir sizden. Fikrinizi alın.
Arkadaşlar bir tane de eski düdüklülerden düdüklü. Bu da gene şunun markasından Hammein diye bir marka. Şöyle arkadaşlar beş kaç kiloymuş bu? dokuz kilo. Şurasında yazıyor dokuz kilo. Şöyle garanti belgesi var. Düdüklüleri biliyorsunuz. Düdüklüler herkes kullanamaz. Şöyle bir kapağı var arkadaşlar. Benim kendi düdüklüm var. Düdüklümün kapağı bozuldu. Bir kapağına bana üç yüz bin lira dediler bir yıl önce. Ben bunu aldım bin iki yüz liraya. Hepsi içinde ama adam dedi ki bunu böyle bin iki yüz, bin iki yüze vereceğim sana. Şimdi, e, bunu da şöyle içine koyayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz köy yerinde fazla marka seçilmez. Malın olsun da misafir önünde temiz temiz kullan da marka seçilmez. Bu da çaydanlık arkadaşlar. Şurada süzgeci var. Bu da altı. Togo. Bunun markası da Togo diye bir marka arkadaşlar. Şöyle çaydanlığın üzerine koyma kapağı var. Kapağın üzerine böyle koyuyorsun. Onu da ağzını böyle koyuyorsun. Sapı da güzel arkadaşlar. Çaydanlık. Takımın içinde olanlar bunlar. Arkadaşlar. Metlom diye, e, teflon takım bu da. Metlon ismi. Bir tenceresi, şey tavası. Galiba gıcıklık girdi arkadaşlar. Bir arkadaş onlar olmuyor dedi, güzel olmuyor, iyi olmuyor dedi. Bak ne kadar güzel çorba, ağırlığı da ağır. Çorba tenceresi, küçük. Kapağı. Ben bunları kullanacağım arkadaşlar. Bak yine ister pilav yap, ister karnıyarık yap arkadaşlar. Kapağı.
Bir de şöyle canlar, yemek tenceresi. Şöyle güzel. Onun kapağı. Canlar bu var içlerinde. Çaydanlık var. Bir de bir şu Gürel, e, Gürsel. Güral. Güral porselen diyor arkadaşlar. Yazıyor. Bunun da içinde şöyle kasesi. Altışar tane arkadaşlar. Kase bu. Tatlı tabağı. Bak bu tabağı güzelmiş arkadaşlar. Derin. Bu da böyle canlar. Altı kişilik de bu. Ben bu takıma on üç bin beş yüz lira verdim. Hatta bir videomda da söylemiştim bunu. Şu takımı on üç bin beş yüz lira verdim diye. Ne noksanına baktım şu ana kadar arkadaşlar, ne başka şeyine baktım. Sizce nasıl? Ee, ben beğendim. Şöyle beğendim. Ben çok kaliteli bir mal değil. Hani markası yok. Bir Karaca değil, bir Korkmaz değil, bir çelik, bilmem ne çeliklerden değil arkadaşlar. Ama kullanılma, kullanımı da çok güzel. Baksanıza canlar. Şunu, şunun güzelliğine bakın. Servis tabağı var, tatlı tabağı var. E, yemek, yemeklik var, çorbalığı var. Hepsi altışar kaç taneymiş bu takım arkadaşlar? Bak onu da şey yapmıyor, şey yapmıyorum. Kaçlıkmış bu takım, nerede yazıyor? Şurada, şuradan belli olur. Yazmıyor. iki, dört, beş, altı. altı kişilik arkadaşlar. Dedim ki Mustafa dedim Ramazan geliyor. Ramazan ayında ben bunları dedim kullanacağım. Ama dedim biz bunu aldık. E, parasını dedim ödedik. Ama dedim hiç şeyden e, ben bunların ne içine baktım ne dışına baktım. Ne iyisine baktım ne kötüsüne baktım. Şimdi sizinle açıyorum. Fırsatım da olmadı arkadaşlar. Şimdi sizinle açıyorum. Bu takım sizce on üç buçuk on üç bin beş yüz liraya nasıl? Ve mallarını da size gösterdim. Çok da yengil değil. Kalite, şey, kalit, çok aşırı kaliteli de değil. Ben bunları Oğuzhan için aldım.
Oğuzhan'a dedim oğlum dedim sana bir takım aldım köyde dedim. Tutarsan dedim hepsini sana veririm. Hayır anne dedi o da. Ben dedi işe girince bir dedi kendime bir altı kişilik dedi yani bir takım alırım dedi. Sen onları dedi videoda çekiyorsun dedi temiz temiz kullan. Gelecek kız dedi çeyiziyle gelsin dedi. Vallahi canlarım işte gördüğünüz gibi aldıklarım bunlar. Ee, bahçeye inemiyorum şu anda aşırı yağmur yağıyor. Şu anda mısırım var onu garbulayacağım orada canlar. Sizce nasıl? Sizin fikrinizi de alayım. Yani burada yaklaşık arkadaşlar iki takım tencere takımı. Bir tane hariciyen tencere, bir tane düdüklü, bir tane tost makinesi, bir tane çaydanlık, e, bir yemek takımı arka şey birer porselen takımı, bir tane büyük tencere arkadaşlar. Bunların topu on üç bin beş yüz lira canlar. Sizin de <laughs> inşallah güzel fikirlerinizi bekliyorum. Vallahi arkadaşlar ne bileyim. Hatta geçen bir arkadaş demişti tava ben bu gıyıp da kullanamaydım bunları. Dedim artık bunu zon, bunları Zonguldak'a götüreceğim. Şu, şunun takımını da arkadaşlar, şunun takımını da onları da burada kullanmaya başladım. Görünümü aynı bu şekil arkadaş. Arkadaşlar aynı bu şekil görünümü var. Vallahi arkadaşlar tabii ki uygununu, ucuzunu, her şeyin uygununu, ucuzunu arıyoruz da hayat çok pahalı. Dediğin bir şey alınmıyor. Çok kaliteli bir takım almaya kalksan iyi. Bir Karaca'nın takımını ben almaya kalksam bir takımını on beş yirmi bin liradan aşağıya alamam. Veya işte atıyorum Korkmaz'ın veya herhangi bir markanın arkadaşlar. Ben marka takı şeyim yok. Marka takıntısı olmayan böyle bir fırsat geçti elime, aldık. Ne ettim ne gittim inan ben de bilmiyorum. Geçen hafta dövdüğüm misiri şimdi e, garbuluyorum. Tozunu alacağım içinden arkadaşlar. Bu şekilde. Bak kuruduğunu çakır çakır anlarsınız.
Mısırımı garbuladım arkadaşlar. Tekrar serdim. Şimdi ta kurusun. O zaman unu çok çok güzel olur. Kaymak gibi un oluyor arkadaşlar. Eğer mısır az kurursa e, purtuk purtuk unu çıkıyor. Hem iri çıkıyor. Tozunu aldım. Tozunu bak, hiçbir şey ziyanı olmaz bizde. Onu da ne yaptım? Bir güzel tavuklara attım aşağıya. Şimdi arkadaşlar böyle sürekli bahçeye inecektim. Biraz gelinime Karabük'te yapma dolma şey anne dedi bana da getir beraber sararız dedi. Hava düzelmiyor. Açılmıyor arkadaşlar. Bunu bekliyorum. Hava açsın. O zamana kadar ben de ne yapayım? O zamana kadar tavuklarımın yerlerini, civcivlerimin yerlerini ayarlayayım. Yemlerini, memlerini ayarlayayım. Öyle canlar, benim şeyim o. Bir kabak alacaktım. Alabilirsem bir de kabak alayım. Bakın arkadaşlar. Bak. Bakın. Yumurta veriyorum. Ah sizi gidi boğazlarının değerini bilenler sizi. Ah benim güdüllerime bu güdüllerime bak arkadaşlar. Kuyrukları kanatları çıkıyormuş. Heh. Çirkin güdüllerim. Sen nereden geldin? Kızım döversin sen onları. Yumurtayı ye. Bak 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 bak. Ben sana yumurtayı dedim mi? Git, sen nereden geldin? Git. Horoz çık dışarı. Horoz çık dışarı. Horoz çık dışarı. Siz ne geliyorsunuz buraya? Burası sizin yeriniz mi? He, küfür edersin. Hı. Benim güdüllerimin yeri orası. Şimdi arkadaşlar yemlerini tazeleyivereyim. Artık bunların yerini ayarlayayım ben. Şöyle yemlerini buraya yem koyacağım. Sularını... Anam gene geldi arkadaşlar. Bak gene geldi. Döyüz. Lan git tavuklarımın civcivlerimin yumurtasını. <clears throat> Sen var ya seni. <clears throat> Sen var ya ne yaparım ben biliyor musun? Lan git lan.
Lan git çık. Lan çıksana. Çıksana burada. Sen onu döversin onları. Sen, ben seni burada görmüyorum. Lan git. Sen gibi olacak oğlum onunla. Hadi yavrum sen çık yavrum çık. Aa, ne kadar terbiyesizsin be. Allah Allah. Ayarlayayım yavrularımın yemini. Heh. Burayı da yeşillik koyuvereceğim arkadaşlar. Yemeye başladılar. Yeşillik falan yemeye başladılar. Heh. Heh. Ben sularını da buna koymadım canlar. Suları bu. Azıcık yeşillik. Şimdi yemlerini de doldurayım. Bakın canlar, yok ettiler yumurtayı. Ee, şimdi yeşillik koyuyordum onlara. Alışıyorlar arkadaşlar. Yeşillik falan yiyor. Yumurtadan çıkan boğazı. Camını da örttüm canlar üşümesin diye. E şimdi bunlar onuncu ayın e, civcisi. onuncu ayın mesela çarşamba günü pazar. Per, yok perşembe bir, cuma iki, cumartesi üç, pazar dört. dört bundan sekiz, on iki günlük arkadaşlar. on iki günlük yavru bunlar. on, on bir günlük, on iki değil, on bir günlük yavru. Bunların bak anaları onları vermeye başladı arkadaşlar artık. Şimdi biraz da ekmek şeyi, eşim çok ekmek yedirdi. Ondan koyuvereyim arkadaşlar. Bunların işi tamamdır. Bir hafta bunlar böyle doyuyor artık. Yiyecekleri falan da tamam. Her şeylerini bunların da yaptım arkadaşlar. Bunu bana bir arkadaş biriktiriveriyor. Suyuyla beraber koydum ki susuz kalmasın. Yemlerini, her şeylerini koydum arkadaşlar. Tabii ki sizin gözünüze çirkin görünür. Hmm, yaptım. Şimdi girmelerini bekliyorum. Birazı girdi. Biraz yemlerini doldurdum. Öbür civcivlerimi de hallettim. Zaten geliyorlar. Bak gel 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 gel. Neyse gelsinler arkadaşlar. Şurada kaç tane yumurta var? Onlara bakayım ben. Şöyle dört yumurta var. İki de öte yanda var. Ee, şu anda tavuklar yumurtayı kesmiş. Yazın yumurtlayan tavuklar. Şu anda ferikler yumurtaya gelmiş arkadaşlar. Tavuklar da biriktiriyor. Böyle deriz biz. Kömürün üzerinde de iki tane de orada vardı. İnşallah şöyle kabımda, yumurta kabımda bu. Oo, kırdım galiba bir tanesini. Bunları şey çocuklara götürüyorum arkadaşlar. Çocuklara, onlara. Ben yumurta satmıyorum canlar. Satınca da fazlasını az, asıl yazın satarım. Çünkü benim yazın tavuğum on beş yirmi tavuk çok güzel yumurta yapar. Buradan geçerken ayağım acıdı. Bak iki tane de burada var canlar. Onları da alayım. Onlar yer yapar artık. Dışarı çıkmayacaklar çünkü. Altı tane yumurta. Dünden bugün. Bunlar da feriklerin yumurtası.
Evet arkadaşlar, hazırlığımı yaptım. Ee, şimdi bahçeden çocuğum için, oğlum için Karabük'e gitmeye hazırlık yapacağım. Tavukların hazırlığı, her şeyi onlar bitti canlar. Dedim şurada çok yoruldum, dinleneyim. Hadi Allah emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah güzel fikirlerinizi bekliyorum. Ben iyi mi etmişim, kötü mü etmişim, tencereler sizce nasıl, kullanışlı tabaklar mabaklar nasıl, parasına göre belki bol bol yorumlar yazarsınız canlar. Allah'a emanet olun. Görüyorsunuz havayı. Arkadaşlar bizim köyümüzde bu sene hiç mantar yok. Yok, giden boş gelmiş, giden boş gelmiş. Bilmiyorum Karabük tarafında var mı yok mu onu bilmiyorum canlar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.